Arkadaşlar hepinize merhabalar. Benden video istediniz. Bomba gibi video geliyor bugün size. Şimdi izleyin beni. Hemen görün hatta. Merhaba arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bomba gibi like tuşu basın. Bas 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 bas. Herkesten 100.000 like istiyorum. 100.000 like gelirse bir tane daha bunun serisi gelir. Bay bay. <laughs> Bay bay dedim. Çocuklar, biz neden burada kalıyoruz? Anne, babamı gördüm. Kaçtım babamdan. Neden kaçtın ki? Anne, ben anlatayım. Şimdi ilk önce şöyle oldu. Babam su içmeye giderken ben de baba bana su doldurur musun dedim. Sonrasında o da bana kıyafetini giy önce dedi, kıyafetini giy. Sonrasında ben de üzüldüm. O yüzden biz buraya kaçtık. Bu ne ya? Evet anne, öyle. Tamam, bunda bir şey yapılacak bir şey yok ki. Neyse. Hop. Ben başka bir şey giyeyim. Bekleyin.
Anne, anne. Kızlarım, erkeklerim. İşte böyle olur sonucu. Ay, ben neden buraya açık duruyorum ya? Al sana, al sana. Şimdi yere yat bakalım. Git sen. Git, git. Hı. Seni istemiyoruz. Hı. Bizi rahat bırak. Hı. Atın beni sokağa zaten. Uf. Ben de oturayım buraya. Aman bunun arkasına saklanayım. Buraya olmaz. Çekilir misiniz? Lütfen çekilir misiniz? Sığamıyorum da. Yahu bir türlü geçemedin ya. Neyse. Ay çöp atmışım. Ha, burada kedi vardı. Ha, doğru. Şimdi bunu dikeyim mi? Yok. Bir şey yapmıyormuş.
Aha, çözümü buldum işte. Bekle, şunu yapmayayım. Böyle kalsın. Kıyafet diye çağırayım. Pişt, çocuk gel bakalım. Ha, ne kadar güzel bir şey. İşte birincisi sensin. Geç bakalım şuraya. Geç. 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 Şimdi sıra ikincilerde. İkinci sıra bunu vermem lazım. Şişt, çocuk çocuk. Ben gideyim bari şu taraflara. Şişt, çocuk çocuk çocuk. Gel bakayım burada ne var. Geldim geldim, ne oldu? <gasps> Çok güzel bir kıyafet. Wow, beze ihtiyacım kalmadı. Şimdi sen de burada elimde kalacaksın. Hop. Elin içine girsene bari. Hop. Bu çocuk için ne yapayım? Aha, buldum. Şşt, çocuk çocuk. Bebek olmak ister misin? Evet. Aa. Bu kıyafeti de bavulları getireyim. Ay ya. İşte şimdi kıyafetini buraya koyalım bakalım. Hoppa. Şimdi sen de bu tarafa geçeceksin. Ve eve gideceğiz. Yatayım ben de. Ben de şunları şuraya bırakıp yatacağım.
Ve sabah olmasını bekleyeceğiz. Bu bölümde bitiyor. Sabah olana kadar. Arkadaşlar, beni çok iyi sonuna kadar izlediniz. Size çok teşekkür ederim. O yüzden ve sizi çok çok öpüyorum. Like atmayı, kanalıma abone olmayı, zil açmayı sakın unutmayın. Ah, sizi çok öpüyorum. Görüşürüz.